Herkese merhabalar. Parametre alan ve almayan ayrımına göre metotları dörde bölmüştük. Parametre almayan metotları geriye değer döndüren ve geriye değer döndürmeyen metotlar olarak, parametre alan metotları da yine geriye değer döndüren ve değer döndürmeyen metotlar olarak ayırmıştık. Geriye değer döndürmeyen metotları void olarak, bir çıktı üreten metotlar olarak tanımlamıştık. Değer döndüren metotları da return anahtar kelimesiyle bir değer döndürdüğünü, döndürülen değerin hangi türde bir veri ise, değerse bu türde yakalanıp kullanıldığını, return anahtar kelimesinden sonra kodların çalışmadığını, return anahtar kelimesinin bir değer döndürme ve metodun bitiren kelime olduğunu söylemiştik. Hemen 3 tane küçük örnek yapıp metotlarda overload işlemine geçelim. Şu işlemleri yapan metotları yazmak istiyorum. Bir, kullanıcıdan alınan sayının karesini hesaplayan metot. Şimdi metodumu burada yazabilirim, main metodu içerisinde. Ancak ben class member düzeyinde yazacağım. Statik anahtar kelimesiyle işaretleyeceğim. Çünkü daha önce söylediğimiz gibi main metodu statik bir alandır. Statik bir alan içerisinde statik olmayan bir değişkene erişemeyiz. Mesela daha önce göstermiştik. Yine bakalım. A değişkenine buradan erişemeyeceğiz ama bu field'ımızı statik anahtar kelimesiyle işaretlersek eğer, şöyle affedersiniz. Bu A değişkenine, field'ına gördüğünüz gibi statik alan olan main metodu içerisinde erişeceğiz. Dersi dağıtmadan hemen şeyimize geçelim, metodumuzu tanımlamamıza. Metodumuz aldığı sayının karesini hesaplamasını istiyorum. Ve geriye bir değer döndürsün istiyorum arkadaşlar. Bakın, integer veri tipinde. O zaman void diye başlamayacağım metoduma. Metoduma integer veri tipinde başlayacağım ve ismini veriyorum. Kare al diyorum ve bir parametre alacak arkadaşlar. Yine integer veri tipinde. Ama ne unuttuk? Aslında unutmadık ama ben hani görün diye istiyorum. Statik kelimesini ekliyorum başına arkadaşlar. Benim bu metodum bir statik metot olduğunu, statik bir alan olan main metodu içerisinde buna artık bakın henüz yazmamış olsam da görüyorsunuz, metodum diyor ve program class içerisinde tanımlı bir metot arkadaşlar. Peki ne yapsın bu metodum? Return etsin. Neyi return etsin? Geri çevirsin, döndürsün. A'nın A ile çarpımını arkadaşlar. Çünkü benim bu metodu yazma mantığım bu metodun parametre alarak bu parametrenin karesini almasını istiyorum arkadaşlar. Metodumuzu yazdık. Çağırmadan önce diğer metotlarımızı da yazalım. Hepsini birlikte çağıralım. Daha önce tek mi çift mi metodunu string veri tipinde yazmıştık arkadaşlar. String tek çift diye bir metot yazmıştık galiba. Buna integer veri tipinde bir sayı alıp içerisinde bunu geri artık Bir değerlendirme yapıp string veri tipinde dönmesini istemiştik. Aynı metodu şimdi void olarak yazıp return kullanmadan yapmak istiyorum arkadaşlar. Void anahtar kelimesini kullanıyorum. Tek mi? Çift mi? Bir tane integer veri tipinde bir parametre alsın istiyorum arkadaşlar. Sonra parametre olarak gelen değişkeni <clears throat> alacağız. Tek mi çift mi olduğuna bakacağız arkadaşlar. If diyorum. Dolayısıyla karar yapılarına, yani derslerin başına yine tekrar dönüyoruz. Dediğimiz gibi çok değerliydi o dersler. A'nın ne dedik? A'nın mod 2'si arkadaşlar 0'a eşitse bu ne demekti? A'nın 2'ye bölümünden kalan 0'sa demekti arkadaşlar. Bu sayı nedir? Çifttir. Biz de ne diyorduk? Void değil de string dönüşü olan metodumuzda return diyorduk. Burada yazacağımız string değeri yazıyorduk arkadaşlar. Ama biz şimdi artık bu return bir metot değil. Yani void bir metot. Sadece bana bir çıktı üretecek. Ben şöyle diyeyim. Girilen sayı çifttir desin arkadaşlar. Bu kadar. Return edeceği bir şey yok. Sonra else, peki else'in koşullarını yazmıyorduk. Else de yine şey desin. Girilen sayı tektir. Hatta metoda girilen sayı da şimdilik böyle de kalabilir. Şurada metodumuzun kıvırcık parantezlerini tamamlayalım. Hem konuşup hem anlatmak zor olabiliyor. Bir tane daha eksik galiba. Affedersiniz. Onu da şöyle yapalım. Şöyle. Tamamdır. Kontrole basılı KD yapıyorum. Neyi eksik bıraktık arkadaşlar? Dediğim gibi statik bir alanda bu metoda erişmek için statikle işaretlediğimde bakın tek yazmama gerek yok. Tek mi çift mi yazdığım zaman zaten bana diyor ki morküp ben bir metodum ve program class'ında tanımlayayım diyor. Tamam, bu metodumuzu da yazdık. Çalıştırmasını en sonuna yapalım. Üçüncü bir örnek yazmışız. Onu da tanımlayalım arkadaşlar. Şöyle hepsini birlikte görelim. Şuradan birazcık <clears throat> daha daraltalım. Şöyle hepsini birlikte görün arkadaşlar. Üçüncü kullanıcıdan alınan iki sayının küçük, büyük veya eşitlik durumlarına bakan metodu yazalım arkadaşlar. Birlikte yazalım şurada. Şimdi bir metot yazmak istiyorum. Yine kullanıcıdan ben bir değer alacağım. İki tane sayı alacağım. Bunu daha önceki örneğimizde yazdığımız gibi metoda parametre geçeceğim. Parametre olarak da bu sayıların koşul sınamasına bakacağım. Değer döndürsün istemiyorum. O yüzden void yazacağım arkadaşlar. İki tane parametre alacak. Adını verelim. Adını vermedik. Buna ne diyelim? Metodumuza kontrol metodu olsun arkadaşlar. Integer a alsın.
Ve integer b alsın arkadaşlar. Bunlara bu değerleri alacağımız parametreden vereceğiz arkadaşlar. Ne yapsın peki? If diyorum arkadaşlar. A küçük b ise gelsin şey desin. A küçük b ise aşağı inmeyelim. Şöyle bir değer döndürme değil de yani şöyle bir çıktı üretsin. <clears throat> Affedersiniz. İlk sayı ikinci sayıdan küçük mü demiştik arkadaşlar? Bakıyorum. Küçüktür. Ondan sonra else if diyorum. Eşitlik de olabilir. A eşit eşit B ise şunu desin. Girilen sayılar eşittir desin arkadaşlar. Şöyle parantezi kapatalım. Sintaksı tamamlayarak gidelim. Artık else diyeceğim. Şunu diyecek. Affedersiniz. Else ise şunu desin. Else ise ne olacak? <clears throat> Girilen sayı, ilk girilen sayı ikinci girilen sayıdan büyüktür diyecek. İlk girilen sayı ikinci girilen sayıdan büyüktür desin. Tamam arkadaşlar. Şurada ne hatamız var? Sintaks hatamız var. O da kıvırcık parantez arkadaşlar. Ctrl KD diyorum. Artık 3 metodumu da yazdım arkadaşlar. Bakın bir tanesi kare hesaplıyor. Şu en basit metodum ve return ile geri döndürüyor. Bunu kapatalım şuradan. Sonra diğeri ne yapıyor? Tek mi çift mi olduğunu hesaplıyor. Metoda gelen bir tane parametreyi alıyor. Bir koşula tabi tutuyor. Bir değer döndürmüyor. Void ama parametre ile çalışıyor. Bunu da kapatalım. Son yazdığımız metotta kontrol yapıyor arkadaşlar. Girilen sayıların kullanıcıdan alınan sayılar, bunları kullanıcıdan alacağız. A ve B'ye, yani metodu çağırmadan önce kullanıcıdan alacağımız değerleri A ve B olarak metoda parametre göndereceğiz. A'nın B'nin hangisinin büyük olduğuna göre bir çıktı üretecek. Bunu da void olarak yazdık arkadaşlar. Bir değer yakalamayacağız. Şimdi metotlarımızı kullanmaya geçelim arkadaşlar. Önce parametre olarak bir kare hesaplatalım arkadaşlar. Metodumu çağırıyorum. Kare al metodu benden bir parametre isteyecek arkadaşlar. Bakın girdiğim zaman ne diyor? Bakın okuyorum birlikte. Ben bir metodum diyor arkadaşlar. Mor küp. İsmim kare al ve integer a adında bir integer veri tipinde bir değer istiyorum diyor. Mesela 1040'ın karesini aldıralım arkadaşlar. Tamam, aldırdık. Bu artık 1040'ın karesini tutuyor. Ama bu integer veri tipinde dönüş yapan bir metot. O yüzden bunu bir değişkende yakalamam lazım. Yine integer veri tipinde dönen kare adında bir değişkende bunu yakalayacağım arkadaşlar. Artık dönen kare değerim benim bu yakaladığım Değeri tutuyor. Bunu yazdırdığım zaman kareyi artık yakalayıp ekrana yazdırmış olduk. İlk metodumuzla böyle bir çıktı ürettik diyelim. Tek mi çift miye bakalım arkadaşlar. Yine tek mi çift miyi çağırıyorum ve okuyorum arkadaşlar. Bakın sizle birlikte metotları biz yazdık ama başka birisi de yazsaydı bu metotları birlikte böyle okuyabilirdik. Metotlarda ne diyor? Ben bir metodum. İsmim tek mi çift mi arkadaşlar? Ve integer a tipinde bir parametre alıyorum arkadaşlar diyor. Bakın. Ve bu parametreyi metoda vermeniz gerekiyor diyor. Ben bir parametre veriyorum arkadaşlar. 1453. Daha önce de herhalde bunu vermiştik. Yine vermiş olalım. Tamam. <clears throat> Peki bu metodum şu an bir parametre <clears throat> affedersiniz bir değer üretecek mi? Neden? Üretecek. Çünkü void kelimesiyle bu zaten bir dönüş yapacak arkadaşlar. Bunun dönen değerini yakalamamıza gerek yok. Çünkü içerisinde bakın console readline ile çıktı üretiyor arkadaşlar. Ama kare metodumda benim bir çıktı yok arkadaşlar. Sadece return ediyor. <clears throat> Affedersiniz. Bu metodumuzu da çağırdık. <clears throat> Çok özür dilerim. Üçüncü metodumuzda da kontrol yaptıralım arkadaşlar. İki sayı verelim. İki sayıyı da kullanıcıdan alalım. Şöyle diyelim. Ders uzadı. Hemen bitiriyorum. Birinci sayı giriniz diyelim. Kullanıcıdan değerimizi alalım. Integer veri tipinde alalım arkadaşlar. Integer sayı 1 olsun. Convert ederek almamız lazım. Artık bunları biliyorsunuz. To int diyelim arkadaşlar. Int 32 diyelim ve console.readline'la bu sayımızı alalım arkadaşlar. Şu arası şöyle kapatabiliriz. Şöyle bir parantez eksik. Şunu tekrar yazalım. Convert nokta convert nokta. Şimdi arkadaşlar hem anlatıp hem yazmak inanın zor. Şöyle console nokta readline diyelim. Tamam arkadaşlar, ilk sayımızı aldık. İkinci sayımızı da alalım. Ben copy paste yapıyorum hızlı geçsin diye. Normalde kendim yaparken de yapmıyorum. Size de tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Şuraya da ikinci sayı diyelim. Yapmayın. Eliniz alışsın, yazın. Evet arkadaşlar, sayı 1 ve sayı 2 aldım. Şimdi kontrol yaptıracağım metodumu çağırıp sayı 1 ve sayı 2'yi normal parametre giriyormuşum gibi şu parametreler yerine bu sayı 1 sayı 2'yi gireceğim arkadaşlar. Çünkü bunlar da integer veri tipinde parametre olarak integer veri tipinde bu metoda verebilirim arkadaşlar. Kontrol adında değişkenimi giriyorum. Zaten sayı 1 ve sayı 2'yi arkadaşlar yapay zeka aldı.
Ve ekrana yazdıracağız bunlarla ilgili çıktıyı arkadaşlar. Console readline'ımı bırakıyorum. Şimdi burada şu var arkadaşlar. Şunu göstermek istiyorum. Aslında bu metot, yani bu kontrol metodundaki çalışma mantığı şu. Sayı 1 ve sayı 2 bizim şuradan daha önce de gösterdiğimiz hesap makinesinde bastığımız tuşlardır arkadaşlar. Mesela 2'ye bastım ve 5'e bastım diyelim. Bu sayı 1 ve sayı 2 arkadaşlar. Kullanıcıdan aldığım değer. Bu sayı 1 ve sayı 2 değerlerini, tuşlarını, yani şu buton nesnelerinden gelen değerleri ben sayı 1 ve sayı 2'ye tanımlıyorum. Oradan da alıp sayı 1 ve sayı 2'yi bu metoda verdiğim zaman bana çıktıyı eşittire bastığım zaman bu çıktıyı getirecek. Şurada textbox nesnemin içine yazacak arkadaşlar. Metot bu görevi görecek. Şu an bir değer döndürüp yazdırmayacağız ama bir sonuç üretecek ama bu metodu return'le de yazabilirdik. Return'le yazarsak da yani bu kontrol metodunu aynı çıktıyı bize sonuç olarak verecekti. Şimdi 3 metodumuzu da yazdık. Bir runtime'a çıkalım. Sonuçlarını bir görelim. Bakalım neler verecek bize arkadaşlar. Önce derleyicimiz yukarıdan aşağı gelerek çalışıyor arkadaşlar. Bakın ilk ne yaptı? Dedi ki karemizi aldı. Ondan sonra girilen sayı tektir yazdırdı. Önce karemizi aldı. Karemizin sonucunu verdi. 1040'ın karesini. Sonra tek mi çift miye baktı. 1453'ün tek olduğunu buldu. Metottan çağırdı, getirdi, yazdırdı. Sonra şuraya geldi. Birinci sayıyı giriniz diyor. 1040 girelim yine. İkinci sayıyı girin diyor ve buna da 1299 değerini girelim. İlk sayı ikinci sayıdan küçüktür. Evet arkadaşlar, metodumuz çalıştı. Girdiğimiz değerleri, kullanıcıdan aldığı değeri, bu 1040 ve 1299 değerlerini şuradan da girmiş olabilirdik arkadaşlar. Sonuç itibariyle aynı sonuç üretilecekti. Biz bu metotları void ile yazdık. Daha önce void yazdığımızı şu an geri dönüş tipiyle yazdık. Metotlar örneklerimiz şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste yine overload işlemine bakalım ve nokta operatörünün metotlardaki önemine bakacağız arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.